Eski tip sürücü belgesi olanlar dikkat! İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla eski tip sürücü belgelerinin yenilenmesi için belirlenen sürenin otuz bir Ekim iki bin yirmi beş tarihinde sona ereceğini duyurdu.
Sayın Bakanımızın da belirttiği gibi otuz bir Ekim iki bin yirmi beş tarihi itibariyle eski tip sürücü belgelerinin değiştirilmesi sona eriyor.
Bakan Ali Yerlikaya bu tarihten sonra ehliyetini değiştirmek isteyen sürücülerin yenileme işlemlerinde indirimli harç, değerli kağıt ve hizmet bedelinden yararlanamayacağını hatırlattı.
Sayın Bakanımızın talimatıyla iki defa uzatıldı. Artık uzatma dönemi bitti. Yani otuz bir Ekim'den itibaren değiştirmeyen sürücü belgeleri, yeni tip sürücü belgesine değiştirmeyen sürücülerin ehliyetleri geçersiz sayılacak. Bu kadar ciddi.
Ekim ayının başından bu yana son on günde sadece kırk üç bin iki yüz elli bir kişi eski tip sürücü belgesini yeniledi. Hala bir milyon dokuz yüz doksan bin iki yüz yirmi bir vatandaş eski tip sürücü belgesi kullanıyor.
Ehliyetleri değiştirmek için yapılacak olan işlemler şunlar. Çok basit. Son altı ay içinde çekilmiş bir adet biyometrik fotoğraf. Aile hekiminden alınmış sağlık raporu ve sadece ve sadece on beş lira karşılığında nüfus müdürlüğünden randevu alarak gidip sürücü belgelerini değiştirebilirler.
Yetkililer işlemlerin son günlere bırakılmaması konusunda sürücüleri uyarıyor.
Vatandaşlarımızın otuz bir Ekim'den önce mutlaka sürücü belgelerini yeni tip sürücü belgelerine değiştirsinler. Aksi takdirde dediğim gibi geçersiz sayılacak, ehliyetsiz muamelesi görecekler tespitinde.
otuz bir Ekim iki bin yirmi beşe kadar eski tip belgeler yalnızca on beş lira karşılığında yenilenebilecek. Ancak bu tarihten sonra ücretler önemli ölçüde artacak.
otuz bir Ekim'den önce on beş lira. otuz bir Ekim'den sonra değiştirmeye giderlerse yedi bin dört yüz otuz sekiz lira ödeme yapılacak. Bu kadar ciddi. Mutlaka erkenden, hemen pazartesiden itibaren randevularını mutlaka alsınlar.